Canlı performanslar, sanatın ve gösterinin en etkileyici yönlerinden biridir. Sanatçının bedeni, sesi, hareketi ve zamanı kullanarak anlatılmayan duyguları, düşünceleri ve deneyimleri ifade etme amacını taşır. Seyirciyi anlık bir deneyim içine çeker. Flux kelimesi, akış, hareket, değişim ve sürekli değişen bir durumu ifade eder. Sanat dünyasındaki bu anlamıyla sınırları zorlayan ve geleneksel sanat anlayışlarına meydan okuyan bir sanat akımını tanımlar. Fluxus sanatçıları sıradan nesneleri, olayları ve anları sanatın bir parçası haline getirerek sanatı gündelik hayatla bütünleştirmeyi amaçlamışlardır. Sanatçı ve müzisyenlerden oluşan bir grup etrafında şekillenmiştir. George Maciunas kurucu figürlerinden biridir ve akımın temel prensiplerini belirlemiştir. John Cage, Yoko Ono ve Nam June Paik en ünlü Fluxus sanatçıları arasındadır. John Cage, dört dakika otuz üç saniye adlı ikonik eserinde sessizliği bir enstrüman olarak kullanmıştır. Cage, müziği sadece belirli notalardan ibaret olmaktan çıkararak sesin doğal çeşitliliğini ve anlık deneyimini vurgular. Yoko Ono, Cut Piece performansında izleyicilerden bir makasla elbisesini kesmelerine izin verir. Bu sırada Ono, hareketsiz bir şekilde yerde oturmaktadır. Nam June Paik'in Zen for Head adlı eserinde geleneksel sanat formüllerini reddetme eğilimini görmekteyiz. Yerde duran bir tuvalin üzerine boyaları başıyla sürmektedir. Sanatın yeniden tanımlandığı ve sıra dışı yaklaşımlarla zenginleştirerek modern sanatın evrimine önemli bir katkıda bulunan performans sanatları, izleyici, sanatçı etkileşimini en saf haliyle bizlere sunmaktadır.